Merhaba P U B G sever arkadaşlar. Cancağızım kanalında arkadaşlar bugün size bu hafta verilecek olan iPhone çekilişinin nasıl katılınacağı hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar P U B G'ye giriyoruz. P U B G'nin giriş alanında sağ bölmede olan etkinlik bölmesine giriyoruz. Bu sağ tarafta hediye kutusu olan yer arkadaşlar. Buraya her gün giriyoruz. yirmi sekiz Nisan ile iki Mayıs arasında. Burada arkadaşlar yukarıda önerilenler diye bir yer var. Yani bir özel var, bir de önerilenler. Hatta önerilenleri şeyden hatırlarsanız günlük buradan işte herhangi bir hediyeyi seçip günlük alabiliyoruz. Bu günlük hediye aldığımız bölümün sağ tarafta haftalık zaten orada yazıyormuş. E, alt tarafında şanslı para ağacı var. Bu hafta bu şanslı para ağacı ödülü çıktı. Bakın görüyorsunuz yirmi sekiz dört diyor. Yani dördüncü ayın yirmi sekizinden beşinci ayın ikisine kadar olan bir ödül bu. Buna girmeniz için bazı şeyleri yapmanız gerekiyor. Onu da şöyle tıklayıp gösterelim. Şimdi oraya tıklıyoruz o resme. Evet. Şimdi arkadaşlar burada salla kazan e, oyunu var. Yalnız bunu yapmanız için ilk önce e, bir kez bakın şurada alındı yazıyor ya, bakın ben aldım bunları, o yüzden size söylüyorum. E, burada oyun girişini yapmanız gerekiyor. Bu oyun girişini yaptığınızda bir tane hakkınız oluyor. Daha sonrasında size şurada altında bir e, görev daha veriyor. Bu görevi yaptığınızda da ikinciyi veriyor. Yani iki defa sallama yapabiliyorsunuz bir günde. Bunu arkadaşlar hatta şuradan soru işaretine basarak bakın şu sağ tarafta burada yazıyor. Bakın yirmi sekiz Nisan'la iki Mayıs arasında diyor. E, görevleri tamamlayarak günde iki taneye kadar piyango şansı kazanabilir diyor. O biraz önce söylediğim şeyler arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar iPhone, Airpods e, hediyesi veriyor. Bunlar arkadaşlar fiziksel hediyeler. Bir de bunun yanı sıra işte Scarlet'de işte değişik bir renk veriyor. İşte ondan sonra kimyevi atık seti veriyor vesaire veya giysi veriyor gibi şeyler var. Ben bugün mesela arkadaşlar şu sağ taraftaki Scarlet'i ve şu giysiyi aldım. Yani şu ikisini aldım. Birinde ilkinde arkadaşlar oyuna giriş yaptım. Scarlet'i verdi. Daha sonrasında klasik maç tamamladım. Onda da şu giysiyi verdi. Ee, arkadaşlar hani şunu da hatırlatayım size. Sağ tarafta iletişim bilgileri diye bir yer var. Bunu bir kez doldurabiliyorsunuz. Olur ya hani inşallah iPhone kazanırsınız ya da Airpods kazanırsınız. Onu size yollamalar için bir kez iletişim bilgisi girebiliyorsunuz ve bunu düzeltemiyorsunuz. O yüzden özellikle söylüyorum. İletişim bilgilerini kesinlikle hatasız bir şekilde girmeye özen gösterin. Çünkü değişim olmuyor diye orada not yazıyor. Onu da tekrar hatırlatalım. İkincisi burada arkadaşlar bakın sol tarafta etkinlik süresi yazan yerde bir bonus hediye var. Gördüğünüz gibi muhtemelen sandık hediyesi.
Ee, burada arkadaşlar iki tane tamamlandı diyor. Yani şu bir bu iki. yirmi sekiz Nisan'da yapmış olduğum iki görevin e, sonucunda şu iki tane tamamladık. Toplamda sekiz tane, yani dört gün <clears throat> sürecek muhtemelen ki sekiz tane e, yazıyor. Burada arkadaşlar oyuna giriş yaptığınızda şurada alındı yazan yerde işte görevi al gibi veya tamamlandı gibi bir şey yazıyor. Ona alıyorsunuz. Bir tane zaten şurada kalan bir yazıyor. Burada salla yerinde arkadaşlar sarı renk oluyor salla yazan yer. Sallaya basıyorsunuz sarı renkte ve telefonunuzu sallıyorsunuz. Bu kadar. Yani orada zaten ne hediye kazandıysanız o çıkıyor. Ben de tabi bugün ne yazıyor? Bugün için piyango e, katılım haklarını e, tamamladınız diyor. Yarın tekrar gelin diyor yani. Şurada kazandığım ödüller yazıyor. Yalnız giysi neden yazmıyor onu bilmiyorum. Muhtemelen bir hata vardır ama şu giysiyi de aldım yani, onu da söyleyeyim. Ee, ondan gayrı yani anlatacağım şu anda bir şey yok. Bakın şurada üçüncü şıkta etkinlik süresi boyunca diyor her yirmi dört saatte bir tane iPhone, iki tane AirPods verilecekmiş. Onu da hatırlatalım. Yani muhtemelen dört tane iPhone hediye verilecek arkadaşlar. Ee, burada alt taraflarda iPhone'un hangi serisi olduğu yazıyordu. Heh, şurada açıklamalarda iPhone on bir Pro iki yüz elli altı gigabayt verileceği yazıyor. Onu da hatırlatalım. <clears throat> Yani hatırlatacağım şeyler bu kadar. Bilgilerinizi doğru girerseniz arkadaşlar iki Ekim iki bin yirmiye kadar doğru girmeniz <clears throat> halinde iki Ekim'den önce hediyenizi yollayacaklar da yazıyor. Ee, bu kadar arkadaşlar. Başka da bir şey yok şu anda. Yine eksik kaldığım, e, anlatmadığım, unuttuğum bir yer varsa da yine aşağı tarafta yorumda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.